Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle Survivor iki bin yirmi bir videosu çekeceğim. iki bin yirmi bir videosu çekeceğim ama enteresan olaylar oldu. Çağrı Atakan suskunluğunu bozdu ve Acun Ilıcalı'ya cevabını bu akşam verecek. Tabii bunun dışında acil durum konseyi toplandı. Peki buradan ne sonuç çıkacak? Barış Özbek'le ilgili bir sonuç mu çıkacak? Tüm bu detaylar videomuzda yer alacak. Videomu izlemeden önce videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. O halde ben de hız kesmeden başlıyorum. Öncelikle Çağrı Atakan neden Acun Ilıcalı'ya cevap verecek? Öncesini hemen bir size hatırlatayım. Biliyorsunuz ödül oyununda, daha doğrusu iletişim oyununda, evet ailelerle ilgili olan iletişim oyununda Çağrı Atakan ve Steven arasında önce ipler bir gerildi. Çağrı Atakan Steven'a dedi ki nasıl özür dilenmesi gerekmiyor? Çünkü Steven oradaki tartışmada takım arkadaşlarına dedi ki karşı takımdan özür dilemenize gerek yok. Aslında orada şunu demeye çalıştı bana göre. Merve dedi ki karşı takımla konuşmayın, hani gerek yok. Steven de dedi ki madem hani konuşmaya gerek yok, özür dilemenize de gerek yok, hani yanımıza doğru gelin. Tabii bu herkes tarafından, birçok kişi tarafından yanlış anlaşıldı. Herkes demeyeyim ama çoğunluk olarak yanlış anlaşıldı. Çağrı Atakan'ın da bir anda bir fevri bir hareketi oldu ve Steven'ın üzerine yürümeye başladı. Yani araya biri girmese belki daha tatsız bir olay yaşanabilirdi. Tabii araya Murat Ceylan girdi. Murat Ceylan yani sunucu. Çağrı yeter, Çağrı yeter. Ne yeter, sana ne be yanıtını aldı Murat Ceylan. İlk defa Survivor tarihinde bir sunucu yarışmacıdan böyle bir tepki aldı. Tabii bu bu şekilde de kalmamış. Konseyde anlatılanlara göre bunun perde arkası da var. Biz ekranlarda görmedik. Muhtemelen montajda o kısımları attılar. Tabii ki özellikle Çağrı'nın Murat Ceylan'a karşı yaptığı bu hamle Acun Ilıcalı tarafından da doğru karşılanmadı. Konseye gelen Çağrı hayatın bir nevi e, sillesini yemiş oldu orada. Ama haklıydı Acun Ilıcalı. Çünkü siz e, her ne kadar fevri çıkışlarınız da olsa bir noktada hepimizin de olduğu gibi haddimizi bilmemiz gereken nokta var. Orada Çağrı Atakan maalesef doğru hamleyi yapmadı. Murat Ceylan'ın sarf ettiği sözler ve Steven'ın üzerine yürümesi hiçbir şey doğru değildi. Ve Acun Ilıcalı'nın söylediği bir söz, anlıyoruz ki Çağrı Atakan'ı bayağı üzmüş. Çünkü fragmanda bunu görüyoruz. Acun Ilıcalı diyor ki beş ödülden yararlanamayacaksın. Aynısını daha önce Turabi'ye yaptı. Hatta Hakan Hatipoğlu'na da yaptı. Bu kolay bir şey değil. Bu nedenle bize kararını sen bildir. Yani bir nevi kararını ver ve git gibi bir durum yaşandı. Tabii orada Çağrı Atakan'ın boğazı düğümlendi. Gözleri dolmaya başladı, ağlamaya başladı ve kelimeler kifayetsiz kaldığı için bir sonraki konseyde cevabımı bildirsem olur mu dedi. Yani kendime gelsem, düşünsem olur mu? Ve dün fragman çıktı. Fragmanda da şunu görüyoruz. Çağrı Atakan Acun Ilıcalı'dan konuşma isteği alıyor ve diyor ki Kararımı açıklıyorum. Kararımı verdim. Buradan gitmem beni mutlu eder demeniz Acun Bey diyor. Beni çok üzdü. Derinden e, üzdü. Bana iki yol sundunuz. Ya gururlu bir insan olarak buradan gideceğim ya da gururumu bir kenara bırakıp burada kalacağım. Şimdi burada kalacak mı, buradan gidecek mi? Bana göre burada kalacak. Yani Survivor'a ben veda edeceğini düşünmüyorum. Çünkü Çağrı Atakan'ın orada kalmaya ihtiyacı var. Çünkü daha yeni yeni oyuncu oldu. Kendisi de ifade ediyor. Bu sektörde iş yapmak istiyor ve bu sektörden para kazanmak istiyor. Çünkü Çağrı Atakan'ın maddi olarak durumu çok iyi bir durumda değil. Ee, başarmaya çalışıyor, çabalıyor ve hayatta kendisine epey e, kolaylıklar sağlamamış. Birçok zorlukla karşılaşmış ve şu an bu kadar aslında fevri çıkışları varsa belki de hayata karşı olan sistemi de diyebiliriz. Çünkü kolay şeyler gördüğüm kadarıyla yaşamamış. Bu yüzüne de yansımış, yaşanmışlıklarına da yansımış, söylemlerine de yansımış. Şimdi Çağrı aslında diyor ki burada kalırsam diyor, sizin bu söylediklerinize karşı gururumu kenarda bırakacağım. Gururunu kenarda bırakmasının nedeni de bence anlatacak. Maddi zorlukları, ailesine bakmak istemesi ve bakması. Bence sebepler bunlar. Zaten biliyorsunuz orada kaldığı süre boyunca da haftalık olarak da belli ücretler alıyorlar. Bu nedenle ben Çağrı Atakan'ın kolay bir şekilde vazgeçeceğini düşünmüyorum. Bana kalırsa da vazgeçmesin. Hayatta her zaman hepimizin başına ne geleceğinin garantisi yok. Bu nedenle e, hatasından ders çıkarıp orada kalsın. Acun Ilıcalı'nın söylemlerini doğru buluyor muyum? Acun Ilıcalı'nın da kolay bir hayatı olmadı. Bu nedenle daha anlayışlı olmasını beklerdim. Yani bazı sözcükleri seçerken yanlış seçtiğini düşünüyorum. Yani insanın bam teline e, inmeyi, bam telini titretmeyi çok iyi biliyor. O kelimeyi kullanmayacağım YouTube sansürü uygulamasın diye ama demek istediğimi anladınız. Bunun aynısını çok daha katı bir şekilde Turabi'ye yaptı. Yani Turabi'nin e, Türkçe'ye hakim olamamasına kadar gitmişti konu ve gözlerimde olmuştu. Hayatta hepimiz aynı şanslara sahip olamıyoruz. Yani belki eşitliği çok savunuyoruz ama herkes eşit mi? O işte bir soru işareti. E, bu nedenle insanların sonuçta yetmiş milyon sizi bir şekilde izleyecek. İnternetten izleyecek, sosyal medyadan izleyecek, televizyondan izleyecek ama izleyecek. Bu nedenle kullanılan kelimelerin ben daha e, doğru bir şekilde seçilmesini tercih ederim. Çağrı Atakan konusunu kenara bırakalım. Barış Özbek bugün e, diskalifiye mi olacak? Bunun da altını çizmek istiyorum. Ben geçtiğimiz videolarda dedim ki madem midesi çok ağrıyor, insanların pirinçlerini pişirme noktasına kadar geldi bu durum. Bence de Barış Özbek bir an önce adaya veda etmesi gerekiyor. Çünkü uzun bir süredir midesinden rahatsız olduğunu zaten biliyorduk ve dayanamıyordu. Ve ben de dedim ki dayanamıyorsa gitmesi gerekiyor. Çünkü orada tüm yarışmacılar sizi düşünemez. Herkes dedim aç.
Ve siz bana sormadan benim pirincimi pişirirseniz ben o adada olay çıkartırım derim. Tıpkı Doğan gibi. Doğan haklıydı. Adama sormadan pirincini pişirmişsiniz. Neden? Barış'ın midesi ağrıyormuş, yemek yemesi lazımmış. Bu beni ilgilendirmez. O an için ilgilendirmez çünkü benim karnım aç. Ben ödül oyununa gideceğim birazdan. Kazanamazsam yediğim yemekle kalacağım. Yani zaten yemişim, geleceğim adaya hiçbir şey yok. E, Doğan da haliyle fevri bir çıkış gerçekleştirdi ama bunun öncesinde Barış çıkarmıştı. Barış önce bir hoş olmayan sözünü söyledi. Ondan sonra Doğan ona aynı e, hoş olmayan kelimeyle cevap vermiş. Şimdi burada ben Acun Ilıcalı'yı da e, haksız buldum. Neden? Konseyde Doğan'a yürüdü. Doğan dedi bu kelimeyi söylememen lazım. Doğan şunu yapmaman lazım. Doğan bunu yapmaman lazım. Ama Barış'la ilgili hiçbir şey söylemedi. Bakın, evet konseyde orada değildi. Ama madem konseyde orada değildi o zaman konuyu açmayın. Çünkü Barış Özbey'e hiçbir şey söylemediniz. Hiçbir şey. Aslında hep siz ne diyordunuz? Olayı başlatan kişiyi araştırıyorum, araştırıyorum. Eh, olayı başlatan kişi sizin arkadaşınız Barış Özbek. Bu nedenle mi eleştiremediniz? Bu nedenle mi onunla ilgili tek bir söz sarf edemediniz? Bu doğru değil. Bu objektif bir bakış açısı değil bana göre. Zaten dün çektiğim videoda da eleştirdim. Bence bugün Barış'ın diskalifiye olacağını du- duyacağız bence. Ve bence de olması gerekiyor. Çünkü takıma da katkı sağlayamamaya başladı. Ve her şeyin başı bence sağlık. Kendisine çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bence gitmesi daha doğru olur bana göre. Şimdi gelelim Gönüller takımına. Gönüller takımından Öykü gitti. Öncelikle Öykü'nün gitmesi bana hiç sürpriz olmadı. Çünkü Öykü'nün gideceğini tahmin ediyordum. Yedekten gelen birinin oyunun diğer yarışmacılardan daha fazla olmayacağını zaten orada oturan herkes bildiği için hep yedekleri öne sürüyorlar. Ama bir şeye sevindim. O da Aleyna Çalışkan'ı artık eleyemeyeceksiniz. Çünkü oyunu yükseltmiş, beşinci sıraya çıkmış. Bu da herkese bir nevi e, iyi bir çıkarım oldu. Şu an onların haberi yok. Ama ben sevindim. Aleyna inşallah daha da yükselir. Kalaycıoğlu ile ilgili de şunu söyleyebilirim. Aleyna Çalışkan'dan sonra geliyor. Aleyna Çalışkan'dan sonra gelmesi de bu arada biri dört biri beşti galiba yanlış hatırlamıyorsam ama yani S M S'ini yükseltti. Önemli olan şey bu. Aleyna Kalaycıoğlu da hemen arkasından geliyor. Aslında ben Aleyna'nın daha çok S M S'i hak ettiğini düşünüyorum ama demek ki bir yerde seyirciyi tam olarak yakalayamıyor ki yedeklerden gelen bir yarışmacı ona geçebiliyor. Ee, keşke uyarabilsek de Aleyna kendini bir düzelt ya da daha çok çıkış yap. Çünkü konuşanlar, kendini daha iyi ifade edenlerin S M S'i yükseliyor. Belki de suskun kaldığı için seyirci e, susmasını ya da bir tık daha fazla konuşmasını bekliyor. Çünkü bütün sivri karakterlere bakın, sivrilen karakterlere bakın, hepsi iyi oy alıyor. Mesela ben Dora'nın bu kadar oy almasına şaşırıyorum. Ama sonra diyorum ki adam kendini sen beğen ya da beğenme ifade ediyor. Gördüğü bir şeyi yüzüne de söylüyor. Demek ki halkın istediği bir, yüzüne söyleyebilmek, iki fikrini beyan edebilmek, üç susmamak, tarafını seçmek. Tarafsız olmayı halk sevmiyor. Tarafını seçeceksin. Ha o taraf sana yarar mı? Orası bir soru işareti. Bence Dora yanlış bir tarafı seçti bana göre.
S M S'in iyi olduğunu bilseydi Poyraz'ları bence seçmezdi. Poyraz'ı seçmesinin nedenlerini size söylüyorum Dora'nın. Birincisi, S M S'te birinci olmasına güvendi. İkinci, zaten takım olarak fazlalar, buna güvendi ve orayı seçti. Ama Ayşe S M S'te birinci çıktığı zaman Reşat'ın biraz Poyraz'da da var. Ve özellikle Dora'nın yüz ifadelerine bakın. Şimdi Poyraz evet alkışlıyor alkışlıyor ama o alkışlamanın altındaki e, gizli kalmış e, ifadeyi de siz sezeceksiniz. Poyraz benim beğendiğim karakterlerden biri. Gerçekten zeki olduğu belli. Konuşmalarındaki samimiyet belli ve bence gönüllülerin beyni kesinlikle Poyraz. Yani bakın Poyraz bir gitti, takım adeta güme düştü. Takım oyun kazanamadı. Çünkü strateji veren biri var ve o gidiyor. Burada Kaptan Hanzade olsun, Reşat olsun fark etmediğini Poyraz gidince hepimiz anladık. Zaten belliydi ama insanlar daha da iyi anladı. Şimdi Poyraz, Hanzade gittiği zaman bence Ayşelerle ve Aleyna ile daha yakın olacak. Hep birlikte göreceğiz. Bence Hanzade nedeniyle zaten iki tane takım var ve bu iki takım bir araya gelemiyor. Hanzade gidince dengeler değişecek. Ben buna inanıyorum ve Poyraz kesinlikle iki takım yerine birleştirici bir takım yapmaya çalışacak. Ve Poyraz, aa değişti Poyraz, onlarla iyi anlaşıyor diyeceğiz. Aslında bu geçen senelerde de yaşanmıştı. Evet değerli takipçiler, şimdi gözlemlediğim şeyler bu şekilde. Sadece Batuhan'la ilgili bir parantez açmak istiyorum. Ee, karşı takımın S M S birincisi ve benim sevdiğim bir oyuncu, yarışmacı. Ama her şeye çok fazla müdahale ederse o da çok antipatik geliyor insana. Bence bir tık daha az karışması gerekiyor. Çünkü ünlülerin birazcık oyun kazanamama nedeni de Batuhan'ın her şeye karışmak istemesi. Bunu da geri çekerse ünlüler de toparlanır diye düşünüyorum. Evet değerli takipçiler, diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.